Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ile herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere meyve ağaçlarında neden çiçek dökümü gerçekleşir? Meyve ağaçlarındaki açan çiçeklerin hepsi neden meyveye dönüşmez? Sizlere o konular hakkında bilgiler paylaşmak istiyorum. Özellikle ağaçların çiçek açmaya başladığı dönemde üreticilerimizin en çok bizlere sormuş olduğu sorulardan birkaçı: ağacımızda bu yıl çok çiçek var. Çok çiçek olmasına rağmen istediğimiz kadar ürün alamıyoruz veyahut da çiçeklerimiz e, dökülmeye başladı. Örneğin bizim bahçemizde de şu an bakın çiçek dökümleri meydana gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın şu yerde görmüş olduklarınız gibi. Peki bu e, ağaçlarımızdaki çiçekler neden dökülüyor? Bu çiçek dökülmesinin tek bir sebebi mi var? Hemen sizlere onları anlatacağız değerli arkadaşlar. Anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, öncelikle çiçek dökülmesinin e, ilk temel sebebi polenleşmenin, yani tozlaşmanın gerçekleşmemesi. E, tozlaşmanın gerçekleşebilmesi için özellikle bahçelerde arıların e, erkek çiçekteki poleni dişi çiçekteki polen ile birleştirebilmesi gerekiyor. Bunlar gerçekleşmediği dönemde e, tozlaşma gerçekleşmez ve e, bu da ne olur? Tozlaşamayan çiçeklerdeki e, çiçekler dökülür. Peki tek sorun e, tozlaşma mı? Hayır tabii ki de. Bazen de arkadaşlar tozlaşma gerçekleşse bile ağaçlardaki meyveler çiçek açtığı zaman, aşırı derecede sıcak olduğu zaman veyahut da aşırı derecede soğuk olduğu zaman bu çiçekler soğuktan ya da sıcaktan etkilenir. Çiçek dökümleri tekrardan meydana gelir. Bu da diğer bir sebep. Diğer temel sebeplerden bir tanesi arkadaşlar besin eksikliği. Özellikle meyve ağaçlarında besin eksikliği varsa, özellikle kalsiyum gibi bunlar veyahut da fosfor gibi bu besin eksiklikleri oluştuğu zaman meyve ağaçlarında çiçek dökümü gerçekleşir. Buna dikkat ederseniz meyve ağaçlarındaki çiçek dökümlerini azaltabilirsiniz. Diğer temel noktalardan bir tanesi arkadaşlar ağaçlarda çapalama. Özellikle havaların soğuk olduğu dönemde veyahut da çiçek, ağacın çiçek açmış olduğu dönemde çapa yapar iseniz ağaçlarda çiçek dökümü meydana gelebilir. Tabi yüzde yüz dökülmez ama çiçek dökümleri meydana gelebilir. Bu da diğer temel sebeplerden bir tanesi arkadaşlar. Diğer temel sebeplerden biri de ağaçların içerisindeki havasızlık. Özellikle budama yapılmayan veyahut da e, ağacın iç kısmında çok fazla dal, çalı varsa bu sebeplerden dolayı da ağaçta çiçek dökülmeleri meydana gelir. Veyahut da ağaç çiçek açmış olduğu dönemde e, budama yapılırsa dallarda örneğin şu şekilde eğilmeler, bükülmeler, dallara zarar vermeler e, meydana gelirse ağaçtaki belli çiçekler de o dönemlerde dökülür değerli arkadaşlar. Bunlara da dikkat edebilirsiniz.
Bunların hepsine dikkat etmiş olsanız dahi çiçekler halen dökülüyorsa arkadaşlar şu sebeplerden dolayı bazen dökülecektir. Bu hem Haziran dökümünde meydana gelecek hem de çiçek döneminde. Bakın ağacın üzerinde şu an sayısızca çiçek var. Bu ağacın üzerinde bu kadar çiçeğin meyveye dönüşebilmesi demek ki bu ağacın bu kadar meyveyi besleyememesi. Hani videonun başında da size söyledim. Besin eksikliği. Ağaçlar besleyebilecekleri kadar meyvenin ya göre çiçek bırakır. Hatta bazen bıraktığı meyveler ise Haziran ayında tekrardan bir döküm gerçekleştirir. Çünkü besleyemeyeceğini fark eder. Tekrardan meyve seyretmelerine başlar ağaçlar değerli dostlar. Diğer bir sorun ise arkadaşlar, geçen yıl ben de kendi kiraz ağacımda bu sorunu yaşadım. Ben özellikle kayısı bahçemde yaprak delen çil ilacı atınca yan tarafta da iki tane kiraz ağacımız vardır. Biz yaprak delen çil ilacı attığımız zaman içerisine yaprak gübresi atıyoruz. Yaprak gübresiyle ilgili de hariç bir de insektisit, yani yaprak bitleri olsun, kabuklu bitler olsun, akarlar olsun, bunlarla ilgili ilaçlar da katıyoruz. Ve e, ilaç attığımız zaman maalesef ki kiraz ağacımıza da geldi. Özellikle böcek ilaçları bu şekilde size söyleyeyim. Böcek ilacı attığınız zaman çiçeklerin iç kısmına girdiği zaman bunlar da çiçek dökümüne e, sebep oluyor. Ve çiçeğin yüzde altmışını döküyor. Özellikle yaprak biti ilaçları çiçek döneminde ağaca vurulursa çiçeğin yüzde altmışını döküyor değerli arkadaşlar. Kesinlikle çiçek ilacı, hani ağaçlar çiçek açtığı dönemde ise bahçe bit ilacı yani insektisit uygulamayın. Bu konuda sizleri uyarıyorum. Diğer bir sebep değerli arkadaşlar, ağaçta oluşan hastalıklar, fungal hastalıklar. Fungal hastalıklar da yani monilya tarzı hastalıklar. Bunlar da ağaçlardaki çiçek dökülmesine sebep olur. Ee, ağacınızdaki hastalık bulaşmadan çiçek döneminde monilya ilacı atmanızı öneriyorum. Monilya ilacı atmazsanız ağacınızda hastalıklar meydana gelir ve ağacınızda sorunlar meydana gelir. Daha sonra ise çiçek dökümleri e, oluşur ve bu da sizin için ekonomik bir kayıp oluşturur değerli arkadaşlar. Çiçek dökülmesinin temel sebepleri bunlar. Sizin bahçenizde hangi sorunlar var? Bunlara dikkat ederek e, bir önlem alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ağacınızdaki çiçeklerin yüzde ellisi bile sizlere, sizlere meyve verirse şükretmemiz gerekiyor. Çünkü ağacın besleyebileceği kapasite maksimum yüzde elli bile değildir. Kesinlikle sizlere onu söyleyelim. Ağaç en fazla bizde yüzde otuz yüzde kırklık kısmını meyveye dönüştürür. Hani dökülen çiçeklerin e, bizler için bir kayıp olduğunu kesinlikle düşünmeyin. Ama hastalıktan dolayı, zarardan dolayı, hani don zararından dolayı veya da sıcaktan dolayı ya da bizim uygulamış olduğumuz yanlış ilaçlardan dolayı dökülen çiçekler bizim kaybımızdır. Ama ağacın kendi besleyebileceği kadar çiçeği, meyveyi bırakması bizim her zaman avantajımızdadır. Hani onun için sizlik olan hatalara kesinlikle çözüm üretiniz. Ama ağacın kendi besleyebileceği kadar çiçek bırakmasına, ondan sonraki dökülen çiçeklere kesinlikle üzülmenizi e, istemiyorum. Çünkü bu doğanın bir kuralıdır. Benim bu konu hakkında sizlere aktarabileceğim temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.